Evet, Yaradan'ın sonsuz hazinelerinden istediğinizi çekin alın dedim ya. Yaradan istemeden bir yaprak bile düşmüyorsa, Yaradan senin için her şeyi diledi. Her şeyi senin için yerleştirdi. Sen yeryüzünde yürüyen bir okyanussun. Bir nehirsin, ırmaksın, ormansın, deresin. Her şeysin. Tüm bilgi tüm hücrelerinde mevcut. İşte biz de piramidi aracı olarak kullanıp bunun hızlanmasını sağlıyoruz. Enerjiyi yükseltiyoruz. Biliyoruz her şey enerji. Artık hepiniz her şeyi çok iyi biliyorsunuz. Bunu daha iyi kullanmak da yine bize düşüyor. Her şeyi bilmek değil, uygulamaktır önemli olan. Uyguladığınızda fark edeceksiniz. Hayatınızda hiçbir şeyi sadece bilmek yetmiyor. Uygulamak, hayata geçirmek, sadece söylemde bırakmak gerekmiyor.